Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için mısır unlu ekmek tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabına 3 su bardağı mısır ununu alıyorum. Mısır ununu aldıktan sonra bir spatula ile ortasına bu şekilde bir çukur açıyorum. Çukur açtıktan sonra içerisine yarım çay bardağı zeytinyağını ilave ediyorum. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve daha sonra 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kuru maya, 1 çay kaşığı kabartma tozunu da üzerine ilave ediyorum. Ardından 1 su bardağı ılık suyu da alıyorum. Spatula ile karıştırıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Ardından spatulayı içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Birkaç dakika boyunca da bu şekilde yoğuruyorum. Ardından 1 su bardağı ılık suyu içerisine ilave ediyorum ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Yaklaşık bu şekilde 10-15 dakika boyunca yoğurdum. Hiçbir şekilde mısır unu ilave etmeden bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurdukça gördüğünüz gibi yoğunlaşacaktır. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Seri bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamur yoğunlaştı. Ardından borcamın tabanını katı yağ ile her tarafına gelecek bir şekilde yağlıyorum. Borcamı yağladıktan sonra hamuru içerisine alıyorum. Ve ardından spatula ile dizliyorum. Gördüğünüz gibi dilerseniz bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi elimle de her tarafının eşit olması için düzlüyorum. Pürüzsüz olmaması için spatula ile üzerinden bu şekilde düzeltiyorum. Düzledikten sonra üzerini bir streç filmle kapatıyorum. 15 dakika boyunca bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz muhteşem bir mısır ekmeği tarifi. Mısır ekmeği tarifini bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. 15 dakikanın ardından üzerindeki streç filmi kaldırıyorum. Alt üst ısıtılmış 200 derecedeki fırında yaklaşık 30-35 dakika boyunca pişirmeye bırakıyorum. Dayanıklı bir kasenin içerisine bir miktar su koyup fırının içerisine koyuyorum ekmek pişene kadar. Ekmeğimiz pişti. İlk sıcağı gittikten sonra ters çeviriyorum. Ve ızgara telinin üzerine aldım. Gerçekten de çok lezzetli mısır unlu ekmek tarifi oldu. Sizlerin de bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Ben sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Umarım dener ve beğenirsiniz. Beğeniyorsanız yorumlar kısmına da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.